Şimdi biz neredeyiz? Tamamen gönüllü halk hareketiyle gidiyor ama liderlik yapan Serkan Can Zengin. Başkan nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız? İyiyim.
Yani birazdan gezeceğiz. Evet, bir yavrumuz yardımı aldı ve gidiyor. Çok büyük bir iş yapılıyor. Şimdi burada kapıdan içeri girdiğimiz zaman
Tamamen gönüllülerin gönderdiği ürünler ve büyük eşya malzemeleriyle çalışıyor. Bebek hijyen malzemeleri, mutfak grubu.
burası müthiş bir organizasyon.
Asıl bizim büyük operasyonumuz şimdi geçeceğimiz arka tarafta. Kişi geliyor, form dolduruyor, evinin ihtiyaçlarını yazıyor. Ev ev koliliyorlar. Yani hepsi dörder kişilik hazırlanıyor. İçinde çatal, bıçak, tabak, bardak, cezvesi, kahve fincanı vesaire her şeyi organize ediyor şu an.
Hazır.
Vesaire ihtiyacı oluyor, onları buradan karşılıyoruz. Yani sürekli yemek de çıkartıyoruz, burada veriyoruz.
Burası
Dışarıdan gelen de yiyebilir, sıkıntı yok. Yatak, yorgan gibi ihtiyaçların karşılandığı grup. Burada yataklar toplanıyor. Burası bugün 3 kere boşaldı, 4.'ye doldu. Burası beyaz eşya grubu.
var, set üstü ocaklar var,
Evet. Her türlü büyük beyaz eşya buraya geliyor.
ısıtıcı var.
Bu taraf çocuk odası, çocuk grubu.
Tamam, küçük bir çocuğumuz varsa ona da buradan.
Mobilya grubu. Bir eve gidecek belirlenmiş. İsmi göstermiyorum abi.
Evet, sahip
Hazırlanmadan önce aileyi çağırıyoruz, geliyor. Kendileri seçiyorlar ürünleri.
böyle.
Nakliyeyi de biz sağlıyoruz, biz gönderiyoruz. Ciddi bir nakliye ağı kurduk. O nakliye ağıyla 9 ya da 10 kamyon sanırım dışarıda malzeme topluyor şu anda. Halı grubu var.
Girdiğimiz zaman kapıdan bütün evin eşyalarını alıp,
Burada bir ev toparlanmış durumda. Kendileri seçtiler ve sevk edilmeyi bekliyor şu anda.
evet, burada toplanan eşyalar, buzdolabını almış, yatak var, elektrikli süpürge var, sandalyeler var. Şu baza mı? Başka bazalar hatta geldi.
Burada. Bak geldim ben.
Bu ayırdığımız malzemeler gidecek o zaman. Şimdi buradan nakliye arabası da o ayrılanları alacak, eve teslim edecek.
Evet. Depremzede veya misafir demiyoruz artık. Artık onlar buraya gelen herkes bizim hemşerimiz.
Hemşerimiz.
Teşekkür ederim.
Emeklerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun diyelim.
Sağ olun. Sizler sağ olun.
Hiç